Araç sahibi mi olmak istiyorsunuz?
Geçtiğimiz günlerde Ö T V zamları hakkında resmi gazetede bir duyuru yayımlanmıştı. Yayınlanan açıklamaya göre araçlarda Ö T V zammı arttırılmıştı. Saadet Partisi'nden zamlara ilginç bir protesto geldi.
Motorüstü otomobilleri altı yüz lira T R T payı, üç yüz otuz bin lira Ö T V, seksen altı bin
Saadet Partisi Ö T V zamlarını eleştirmek için bir reklam filmi çekerek yayınladı. Reklam filminde devletinden nokta com isimli bir internet satış sitesini konu alıyor.
dokuz yılları arasında araç vergilerinden tam yüz altmış nokta dokuz milyar lira vergi topladık.
Reklam filminde otomobillerin yüksek fiyatlarına ve Ö T V zamlarına vurgu yapılıyor.
Şimdi sıra sizde. Hemen devletinden nokta com'a gelin, gümrük giriş fiyatının dört katına aracınızı alın.
Reklamda daha pahalısı yok denilerek uygulanan zamlara göndermede bulunuluyor.
Devladık. Üretmediğimiz araçlardan, üretenden daha çok kazanıyoruz. Şimdi sıra sizde. Hemen devletinden nokta com'a gelin, gümrük giriş fiyatının dört katına aracınızı alın. Devletinden nokta com. Daha pahalısı yok.